Ona nasıl davranacağınızı düşünün ve kendinize de öyle davranın. Ve objektif yaklaşmak için bunu kullanabilirsiniz. Sorununuzla boğuşmak yerine uzaklaşmayı seçebilirsiniz. Çünkü o girdaptan çıkmanın yolu kendinizi bir yere çapalayıp, şu ana çapalayıp yani. Yani o girdaba girdiniz mi? O dalgaların sizi sokmuş olduğu olumsuz duyguların girdabına girdiniz mi? Bir halata ihtiyacımız var, bir çapaya ihtiyacımız var ki oradan çıkalım. Orada siz çaba gösterdikçe o bataklık sizi daha da aşağı çekecek. O zaman buradan çıkmanın tek yolu çabalamak, olumsuz duyguda çabalamak değil, çözümde çabalamak. O oradan çıkmak, oradan kendimizi düşünsel olarak çıkarma yöntemleri, mesafeyi zihnimizde yaratabilmek, genişliği, düşünsel esnekliği, düşünsel mesafe koyabilme becerisini geliştirebilmek. Aynı zamanda o sorunlardan çıkarabilecek kendimizi objektif gözlük takabilmek ve de o sorunlardan çıkaracak kendimizi aktiviteler bulabilmek. O sorunlardan çıkarıp o aktivitelerde daha objektif bir şekilde kendi arkadaşımızın sorunu gibi o sorunları düşünürsek çok daha farklı yaklaşımlar, çok daha farklı çözümler bulacağız. Veya birine sorabilirsiniz. Veya değer verdiğiniz, çok önemsediğiniz veya işte idol haline getirdiğiniz, yani hayran olduğunuz bir kişinin bu sorununa sahip olduğunu ve onun nasıl düşüneceğini düşünürseniz eğer sorunlar aynı kalacak ama bakış açınız değiştiği için sorunun çözümü de çok farklı olmuş olacak. Bununla ilgili çok güzel bir oyun var. Şu oyunun adı da bu. Bu oyunda zaten tamamen Monument Valley diye bir oyun. Çok fazla sorun var. Ama o soruna bakış açını değiştirerek sadece sorunları çözebiliyorsun. Aslında çok güzel bir şey sağlıyor. Yani o sorunlardan çıkmanın yolu çok basit ama sen yaklaşımını değiştirmen lazım ve o sorunu farklı taraflardan bakman lazım o soruna. Çünkü farklı taraflardan baktın mı o sorunun çözümü içerisinde. Her türlü sorunun çözümü içerisinde aslında sorunu anlamanız lazım. Kendinizi anlamanız lazım. Soruyu iyi anladığınız zaman zaten çözülür. Çünkü sorunu anlamak, sorunu idrak etmek çözmenin tek yoludur. Çözümün, hatta çözüm zaten sorunun içerisindedir. Krizin içerisinde fırsat olduğu gibi sorunun içerisinde de çözüm içerisinde barındırır. Her derdin içerisinde dermanı da vardır. Sen dermanı görme için çaba göster.